Herkese merhaba. Kanalıma tekrardan hoş geldiniz. Son zamanlarda direkt bu sefer konuyu söylemeden, içerikten bahsetmeden direkt akışına bırakacağım videoyu. Ciddi anlamda biraz da kendimi, içimi rahatlatma konuşması gibi olacak. Kendime çektiğim bir video gibi düşünebilirsiniz. Bir yandan yani beni İzmir'e sürekli iletmeye çalışan, hani İzmir'i istememe sebebimi kendimi belki açıklama fırsatı bulacağım bu videoda. Neden İzmir'e gitmek istiyorum ya da acaba videonun başlığı bu olacak diye düşündüm zaten. İzmir'e gidebilecek miyim tekrar? Geri dönebilecek miyim? Ciddi anlamda kafamı kurcalayan soruların başında geliyor. Bir yandan başvuru yaptım okullara, 7 tane başvurum var halihazırda. Oraların açıklanma süresi var. Bir yandan İzmir'de de zaten okul yazdım. 9 Eylül Üniversitesi'nde bölüm yazdım. Kimya bölümü. Kimya öğretmenliği bölümü. Aynı şekilde Ege Üniversitesi'nde kimya bölümü yazdım. Bunların açıklanma durumuna da bağlı biraz da. Bir yandan tek bunlara bağlı değil. Hani açıklansa bile bir yandan da mantıken bölüme de bağlı. Oradaki yaşama, masrafların değişmesine de bağlı. Geçen sene dediğim gibi videolarımda bahsettim zaten. Yurtta kalıyordum. Özel yurttu. Özel yurtun fiyatı 1850 liraydı. O da artık arttı. Uçtu gitti fiyatlar. Belki de 2-3'e katladı. Bir yandan bunu demem de yurt sahiplerini ya da diğerlerine teşvik etmesin daha çok zam yapmaya ama gerçekler bunlar. Hak edilen fiyatlar değil belki ama artık insanlar okumak adına elinde ne varsa gerekirse satıp, gerekirse yıkıp bir şekilde okutmaya, okumaya çalışıyorlar. Bundan kaynaklı da ciddi anlamda zor bir süreç bekliyor. Kafamı kurcalayan tek soru aslında son zamanlarda bu oldu. Çünkü ciddi anlamda hayallerimin şehri olarak nitelendiririm bu arada İzmir'i. Oraya dönmek istiyorum. Bir yandan bazı şartlar uygun olmuyor. Ciddi anlamda kendimi çok garip bir girdapta hissettiğimi söylesem yeridir. Hani inşallah gidebilirim ama okul gelse bile, hani hak kazansam bile gitmeme ihtimalim var. Çünkü ciddi anlamda şu an ailem bu masrafları karşılayacak durumda değil. Ufak tefek kendi işimi yapmaya çalışıyorum. Zaten olursa hani danışmanlıktan kazandığım parayla, zaten biliyorsunuz danışmanlık hizmeti veriyorum halihazırda. Birden fazla alana genişlettim danışmanlığı, üniversite rehberliği gibi. Yani bildiğim bilgileri bir şekilde tabiri caizse halk arasında pazarlamaya, bunu artıya bir yetiye çevirmeye çalıştığımı söylesem mantıklı bir cevap olmuş olabilir. Ciddi anlamda bir yeti geliştirdim. Danışmanlık, hani fikir vermek. Gerekirse bunu şöyle de değerlendirebilirsiniz. Fikir satmak. Herkesin yapabileceği bir iş değil. Yapanın da ciddi anlamda az da olsa kazandığı bir eylem olarak nitelendirebiliriz. Danışmanlık hizmeti yaparsam YouTube'dan hani içeriktir, reklamdır, sponsordur vesaire bundan para kazanabilirsem ciddi anlamda kafaya koydum. Hani kendime de gerçek anlamda güveniyorum. Kendimi İstanbul'da ya da İzmir'de ya da belki Ankara'da olabilir. Hacettepe Üniversitesi diye düşünmüştüm zaten. Orada okutmayı düşünüyorum. İnşallah Allah gönlüme göre verir. Bir yandan da işlerin tutması gerekiyor, izlenmem gerekiyor başta.
Şu an zaten yana yana nasıl içerik üretsem diye böyle kafayı yeme anına geldim artık. İçerik üretmem şart. En azından okul açılasıya kadar içeriklerin izlenmesi, bazı videoların patlaması, daha çok izlenmesi ve yüksek kitlelere ulaşmam gerekiyor. Bundan dolayı da ağırlık vereceğim YouTube'a. Bir sürü içerik üretmeyi düşünüyorum bu vesileyle de. İnşallah bu aklımdan geçenleri hayata çevirebilirim. Ve en kısa sürede de inşallah kanalımız diyorum çünkü artık benden çıktı olay, bir sürü yorum geliyor. Kanalı komple sahiplenmiş gibi görmeniz, benimsemenizde yarar vardır. Abone değilseniz de abone olursanız gerçekten çok sevinirim. Yani İzmir'i cidden istiyorum. Alıştım en azından. Şu an Ankara ya da İstanbul'a gitsem gerçekten bu durum beni zorlayabilir. Hem bütçe anlamında hem de yaşam anlamında adapte olmam zaman alacak. Yine bir yıllık bir şey olacak. Hani uyum sürecim olacak. Arkadaş çevresi edinmek belki de bir zaman alacak. O yüzden bildiğim bir yere gitmek benim için daha iyi ama tabii ki maddiyatı es geçemediğimiz için bundan dolayı da bir şekilde sorunlar kendini belli ediyor. Bir şekilde hepsini hesaba katıp net bir yön belirlemek gerekiyor. Ben bu kanadayım. Siz de şayet şu an hangi şehre gitsem diye düşünüyorsanız ya da şehirleriniz belli olduysa üniversite sınav sonucu ve yerleştirmeden kaynaklı iyice araştırın, iyice hakim olun ve öyle gidin şehirlerinize. Gerçekten çok önemli bir durum bu. Ben mesela gittiğim zaman İzmir'in ortasında, otogarın ortasında ne yapacağım bilmiyordum. Arkadaşımı arıyorum, ev arkadaşımı, onu da zaten Instagram'dan bulmuştum. İzliyorsa videoyu ona da selam olsun. Hani gerçekten böyle ne yapacağım bilmiyorum. Daha önce bir şehir değiştirmemişim. Bir yandan hani vardıktan sonra evin yolunu bilmiyorum. Zaten kalacağım ev Buca'daydı. Bir yandan galiba tekrar söyleyeyim dolandırıldım. Beni Bornova'dan dolaştırıp Buca'ya bırakmış. 120 TL'mi almıştı. Belki o kadar eder ama kendimi öyle hissettim nedense. Dolandırılmış gibi hissettim. Hatta şey demişti adam, taksici. Dedi ki İzmir bebesi olsa ben dolandırırdım zaten falan dedi. Babamın mesleğini falan sordu. Beni dolandırmış yani. 10 üzerinden beni de vurdu anlayacağınız. Gerçekten herkese de güvenmeyin. Gideceğiniz şehri başta araştırmanız gerekiyor. Ben mesela İzmir'in öğrenci kartı çıkartmam gerekiyor öğrenci olduğum için. Ama dediğim gibi kartı almadım başta. Sonrasında yetişkin kartıyla gitmek, kullanmak zorunda kaldım ulaşım araçlarını. Bundan dolayı da uzun bir süre yetişkin gibi 2-3 mislini ödemiştim. Başta almadığım için, başvurmadığım için. Her neyse yani otobüstür, metrodur vesaire ne varsa ulaşım olarak şehrinizde, kazandığınız yerde iyice araştırın, iyice hakim olun. Asla bilmeden gitmeyin, iyice öğrenin. Tanıdığınız varsa zaten bu sizin için büyük bir şans olacaktır. Yani durumu değerlendirip aleyhinizde olmayacak şekilde lehinize ne varsa kullanmanız şart diye düşünüyorum. Üniversite hakkında fikir almak, bilgi almak isterseniz bana danışmanlığın dışında bu arada yardımcı olmak için söylüyorum. Fikir almak için yazabilirsiniz. Size yardım edeceğimden şüpheniz olmasın. İnşallah biraz etkili olabilmişimdir fikirlerinize tesir anlamında. Bir sonraki videoda görüşmek üzere. Hoşça kalın. Bay bay.